Şimdi sevgili arkadaşlar, kosinüs teoremi ve burada göreceğimiz hikayeler her ne kadar trigonometrinin belki büyük bir çoğunluğunu böyle de algılıyor olabilirsiniz. E, ezber kurallar. Dolayısıyla burada dikkat etmem gereken şey şu. Bu başlık içerisinde göreceğim kosinüs teoremi, sinüs teoremi ve sinüs alan teoremi sadece trigonometrik açıdan bana yardımcı olmayacaklar. Bir taraftan da geometri ile alakalı sana destek olacaklar. Bilhassa özel üçgenler, paralel kenar, dikdörtgen kare gibi hikayelerde işini rahatlatabilecek durumlar içerecek, bilginiz ola. Şimdi şöyle bir durumla başlayalım. A B C üçgeninde diyor ki A kare eşittir B kare artı C kare eksi iki B C kosinüs A. Belki geçen seneden çok iyi biliyor olabilirsin mevzuyu. İnşallah öyledir. Yok hocam ya vallahi geçen sene var ya trigonometriden koptuk kardeş. Bundan sonrası hiç bende yok da diyor olabilirsin. Şimdi biz A açısıyla alakalı kosinüs teoremi yazacaksak hemen karşısındaki kenarın karesiyle başlarız. A kareyi yapıştırdım. Sonra A kare eşittir dedikten sonra artık A ile A kenarıyla işim yok. A'nın dışındaki geri kalan iki kenar B ve C. Bunların karelerini topluyoruz. Eksi diyoruz. iki ile bunları bir çarpıyoruz. Eksi iki B C diyerek. Ve o bahsettiğimiz A açısı üzerinden yazdığımı söylemiştim kosinüs teoremini. Ve ardından da kosinüs A diyoruz. Bu durumda eğer ben her şeyi temizleyip bu ifadeleri B açısı üzerinden yazmak istersem B'nin hemen karşısındaki kenar B kare. B'nin dışındaki kenarlar A ve C karelerini topladık. Eksi iki A C yazdık ki şuraya kadar olan kısım aslında senin için bir tanıdıklık ifade edebilir. Çünkü A kare artı C kare eksi iki A C ki onu şöyle yazarsam A kare eksi iki A C artı C kare. Burası A eksi C'nin parantez karesi. A eksi C'nin parantez karesinden gelen bir ifadeymiş gibi düşünülebilir. Sonra kosinüs B gelecektir diyoruz. Ben bunu C'den yazıyorum, sonra örneklere başlıyorum. C açısının karşısında C kenarı var. Dolayısıyla C kare. C'nin dışında geri kalan iki kenar A kare artı B kare eksi iki A B ve sonrasında kosinüs C ile çarpma mevzusu. Kuralla alakalı sorusu olan arkadaşım var mıdır? Kural Pisagor yardımıyla çıkartılmışlardan bir tanesi. Pisagor artı trigonometri. Bilginiz ola. Arzu ederseniz onunla alakalı da bilgi veririm. Şimdi başlıyorum. yüz yirmi üzerinden yazıyorum. Diyeceksin ki niye yüz yirmi üzerinden yazıyorsun? Karşısında x var diye değil. Bilgin olsun. Bizim için kritik olan hikaye demin de aslında ilk başta açı A'ya, B'ye, C'ye o açılara odaklandım. Biz kosinüs teoremini yazarken açı üzerinden hareket etmemiz lazım. Karşısındaki kenar biliniyor bilinmiyor muhabbetine bakmayacağız. Bu arada bana kalırsa öğrencinin en çok merak ettiği hususlardan bir tanesi de şu oluyor. Ya ben kosinüs teoremini ne zaman kullanacağım? Şimdi kosinüs teoremi ne zaman kullanacağını açıklayayım. İki kenar bir açın varsa, iki kenar bir açın varsa ya da iki kenar ve bir açı elde edebiliyorsan, bu elde edebiliyorsan kısmını ileride birkaç soru sonra konuşacağız. İki kenar bir açın varsa kosinüs teoremi. Yok mu kardeşim? Ama elde edilebilecek başka argümanlar vermişler ve sen yine iki kenar ve bir açı elde edebiliyorsan bir üçgenin kosinüs teoremi tıkır tıkır işler. Başlıyoruz. yüz yirminin karşısında x var. Dolayısıyla x karemi yapıştırdım. Sonra E diğer kenarlara dönüyorum. altı ve sekiz. altının karesi artı sekizin karesi eksi iki çarpı altı çarpı sekiz çarpı kosinüs yüz yirmi. Şimdi arkadaşlar bundan sonrası işlem. otuz altı burası, altmış dört burası, topladım yüz. Ee, iki çarpı altı çarpı sekiz doksan altı. Kosinüs yüz yirmi çok önemli. Diyeceksin ki ben bilmiyorum. yüz seksen eksi altmış olarak yazarsan buranın karşılığı eksi kosinüs altmışa eşit olur. Kosinüs altmış belki bilirsin. Özel üçgenlerden de çıkartılabileceğini söylemiştik zaten. O da bir bölü iki. Yani biz kosinüs yüz yirminin eksi bir bölü iki olduğunu bilmek durumundayız. Kosinüs teoreminin en önemli iki açısı. Kos altmış bir bölü iki. Kosinüs yüz yirmi ise eksi bir bölü iki. Lütfen unutma. Şimdi burada şöyle bir hale geldi bizim mevzu. yüz eksi doksan altı ile eksi bir bölü ikiyi çarptığımda, ama çarpma öncelikli işlem. Eksi doksan altı, eksi doksan altı ile eksi doksan altı ile eksi bir bölü ikiyi çarptığımda buradan kırk sekiz gelecek. Topladığında yüz kırk sekiz, kök içerisine alırsan x'in karşılığı kök yüz kırk sekiz gelecektir. Arzu edin arkadaşlar, dışarıya çıkartabilirler. Ben çıkartmayacağım. Evet, soruyla alakalı var mıdır suali olan kardeşimiz? Pekala, geçtim o halde. Şimdi sevgili arkadaşlar geldim çözümlü örnek sıfır ikiye. Bu arada yeni nesil haline getirilebilecek en kolay başlıklardan bir tanesi kosinüs teoremi. Genelde çok fazla zorlamaz. Zaten kosinüs teoremi olduğunu anlarsınız. Diyor ki şekilde aralarında uzaklık altmış metre olan A, C noktasındaki kıyıya uzaklıkları kırk ve elli metre olan iki kayık verilmiş. E zaten şekilden her şeyi görüyorsun. Bu durumda diyor kosinüs x değeri diyor nedir? O zaman ben burada bir kosinüs teoremi uygulayacağım. Bakın şuradan başlıyorum. X benim için önemli demiştim. X'in karşısındaki açıyla başlıyoruz. ellinin karesi eşittir. ellinin dışındaki diğer kenarlar. kırkın karesi artı altmışın karesi. Eksi iki çarpı kırk çarpı altmış. Bu arada elliyi kullandıktan sonra bir daha hiç kullanmadığımızı tekrardan hatırlatmak isterim. Ve burası kosinüs x. Bundan sonrasında dört işlemde problem yaşamazsan sorunun doğru cevabını bulmuş olacaksın. ellinin karesi iki bin beş yüz. Şurası bin altı yüz. Burası ise üç bin altı yüz. Toplarsan beş bin iki yüz gelecek. Şunları çarpıyorum. altmış ile kırkı çarptım iki bin dört yüz. Bir de iki ile çarptım dört bin sekiz yüz. Kosinüs x. beş bin iki yüzü karşı tarafa atıyorum. beş bin iki yüz eksi beş bin iki yüz diye geçti. iki bin beş yüz de orada var. Eksi iki bin yedi yüz oldu. Buradan eksi dört bin sekiz yüz çarpı kosinüs x. Dolayısıyla her tarafı eksi dört bin sekiz yüze bölersek şuradaki eksi, eksi dört bin sekiz yüz sadeleşecek. Sıfırları göndereyim. Eksileri göndereyim. Bir de üç ile sadeleşebiliyorlar bunlar. Buradan da karşıda dokuz bölü on altı gelecektir. Kosinüs x'in zaten biz de kosinüs x'i arıyoruz demiş olalım. Evet, burayla alakalı sorusu olan kardeşim var mı?
Pekala, geçiyorum. Geçtim. Henüz geçemedim. Şimdi geçtim. Evet. Üçüncü soru. Şekli birazcık büyütelim. Paralel kenarla alakalı mevzu. Çok klasik sorulardan bir tanesidir. Bilhassa kosinüs teoremi ile alakalı. Bu tarz bir soruyla karşı karşıya kalırsak, geometri açısından da konuşuyorum. Özel üçgenlerden yapılabilecek sorulardan bir tanesi bu. Fakat biz şu an özel üçgenlerde yapabilecek olsak bile yapmayacağız. Kosinüs teoreminden yürüyeceğim, bilginiz ola. Şimdi burada F noktasından şöyle bir paralel atarsam. Diyeceksin ki ya niye paralel atıyorsun? Burada küçük bir paralel kenar oluşturmam lazım ki şu üçgende şu üçgende en azından bir şeyler yapabileyim. Ama o şekli çok fazla zedeleyecek diye düşünüyorum. Yani oradan yapılamaz demiyorum. Sizin belki kağıdınızda çok daha kolay yapılacaktır. Benim ekranda şu an pek de iyi durmadı. Bu taraftan da çekebilirim. He, hocam aslında sen böyle kağıdımda iyi durmayarak filan derken buradan da yaparsın, buradan da yaparsın demeye çalışıyorum. Aferin sana. Şimdi ben buraya G noktası dersem D E G A üçgeni, D E G A üçgeni malumunuz şu an bir paralel kenar oldu. Diyeceksin ki nasıl oldu ya? Zaten paralel kenardan dolayı üstle alt birbirlerine paralel. Ben de A D'ye paralel çizdim E G'yi çizerek. Dolayısıyla burası altı ise burası altı, burası üç ise burası üç. Şimdi dikkat. Paralel kenarın şu kenarı dokuz birim. O zaman buranın da dokuz olabilmesi için üç burada, bir burada, dört, ortaya beş kaldı. Ve çok önemli bir şey geliyor. Bizim E, G, B, C de paralel kenar. E, G, B, C. E, G, B, C. Görebildik mi? E, G, B, C. Dolayısıyla paralel kenarda biliyorsun karşılıklı açılar birbirlerine eşit olacak diyerek buraya altmışı kondurdum. Tekrar söylüyorum. E'den aşağıya bir yükseklik çizip otuz altmış doksan üçgeni sonra oluşan yerde Pisagor'u uygulayabilirsin. Fakat biz kosinüs teoremi çalışacağız. Evet, kosinüs teoremini uyguluyorum. Hangi üçgende uyguluyorum? Aha da burada uyguluyorum. Dur, orada uygulayacağım ama boyamasını şöyle yapayım. Şurada uyguluyorum. Kenar beş altı, altmış derecelik açım var. altmışın karşısına x var, yardırıyorum. X kare eşittir. beşin karesi artı altının karesi eksi iki çarpı beş çarpı altı çarpı kosinüs altmış. Kosinüs altmışın da bir bölü iki olduğunu söylemiştik zaten. Toparlayalım. X kare eşittir. yirmi beş artı otuz altıda altmış bir. Şu ikiler gitsin. beş çarpı altıdan otuz. X karenin karşılığı otuz bir, dolayısıyla x'in karşılığı buradan kök içerisinde otuz bir olacaktır diyoruz. Önemli soru tiplerinden ne olur dikkat edelim. Varsa kafanızı karıştıran bir mevzu hemen açıklayalım. Pekala, geçmek üzereyim. Geçiyorum, hop geçtim. Şimdi geldim dördüncü soruma. Dördüncü sorumda, bu da klasik sorulardan bir tanesi arkadaşlar. Şöyle birazcık alan açayım kendime. Şimdi burada adamcağız şöyle hissedebilir soruyu çözmek isteyen adamcağız. Ya açı yok ki ya. İşte burada birazcık kendinize soru cevap yapsanız çok güzel olacak diye düşünüyorum. Mesela şuraya alfa desem.
Eğer ben alfayı ya da kosinüs alfayı bilseydim, şimdi maviye boyayacağım üçgen olan şu C D E üçgeninde, C D E üçgeninde e, kosinüs teoremi uygular biterdi. Tekrar söylüyorum. Alfayı ya da kosinüs alfayı bilseydiniz biterdi. Ama maalesef bilemiyoruz. Hani hatırlar mısın bu dersin başında şöyle bir şey söyledim. İki kenarınız bir açınız varsa ya da elde edebiliyorsanız dedim ya, işte o elde edebiliyorsun kısmı ile alakalı bir soru bu. Diyorum ki burası da alfa. O zaman biz önce A B C üçgeninde, A B C üçgeninde e, kosinüs teoremi uygulayalım. E, hocam niyetin ne? Bütün kenarlar belli. Ne arıyorsun? Kosinüs alfayı arıyorum. Çünkü ben kosinüs alfayı ya da alfayı bulursam diğer üçgende mevzuyu bitireceğim. Başlıyorum. Alfanın karşısında sekiz var. sekizin karesi eşittir. sekizi bıraktık, diğerlerine geçtik. dördün karesi artı onun karesi eksi iki çarpı dört çarpı on çarpı kosinüs alfa. sekizin karesi altmış dört. dördün karesi on altı. Yanında yüz var. Oldu sana yüz on altı. Şimdi burası da iki çarpı dört çarpı on yani seksen yaptı burası. seksen kosinüs alfa. yüz on altıyı karşı tarafa atarsam eksi yüz on altı diye geçecek. Dolayısıyla burada eksi elli iki olacak. Ee, bu güzel çıkmayacak cevap ya. Keşke birazcık daha özenli hazırlasalarmış. Her tarafı eksi seksene bölüyorum. ÖSYM'nin böyle bir sorusu var arkadaşlar. Vallahi on numara beş yıldız sayılar getirtmişler yani. Şunları sadeleştirdim. Bir de bunlar dört ile sadeleşir. on üç bölü yirmi geldi. Diyeceksin ki ya kötü sayı çıkmadı ki. Göreceksin şimdi. Ben dönüyorum C D E üçgeninde. Yine alfa üzerinden bir kosinüs teoremi de orada yazıyorum. Alfanın karşısında x var. X kare eşittir. altının karesi artı sekizin karesi eksi iki çarpı altı çarpı sekiz çarpı kosinüs alfa. Kosinüs alfayı az önce bulmuştuk. Getirdim yazdım buraya on üç bölü yirmi. X kare otuz altı artı altmış dörtten burası yüz. Şimdi bak şunlar sadeleşti. Burada on kaldı. Şunları iki ile sadeleştirdim. üç. Burası beş oldu. üç çarpı on üç, otuz dokuz çarpı sekiz var orada. sekiz kere dokuz yetmiş iki, üç kere sekiz yirmi dört, üç yüz on iki yaptı arkadaşlar. Bir yanlışım yoksa. üç yüz on iki bölü beş. Sonra beş ile yüzü çarpacağım. beş yüz, üç yüz on ikiyi çıkarttım. X karenin karşılığı buradan yüz seksen sekiz bölü beş. Çok uzatmayayım. <laughs> Yani zaten uzadı uzayacağı kadar. Kök içerisinde yüz seksen sekiz bölü beş gibi abidik.